Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ve Fatih ile Hilal'le birlikte ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Ölme macerası yaptık.
Hı hı.
Aynen öyle.
Aynen.
En iyi ölme yöntemi bulan kişi kazanacak. Tamam. Biz önceden önceden e, şey modunda yapmıştık yapacağımız şeyleri.
Uçamıyoruz Nil, hadi hızlı.
Şimdi o oraları birbirimize göstereceğiz.
Beni de yaptım.
Görmemiştik. Bir dakika. Ayarlardan şunu yapayım. Heh. Fatih neredesin?
Hadi ilk ablamdan başlayalım.
Hayır, ilk Fatih'ten başlayalım.
Tamam.
Fatih'inkiden başlayalım. En çok onu merak ediyorum.
Ben bir dakika ben oduna çevireyim şunları da.
Dur, şunu elimi görmek istiyorum.
Ne size birer en azından bir kılıç yapacağım.
Heh. Tamam. Ya Fatih yeter bu kadar kılıç.
E, kılıç almıyorum.
Ya, ne yapmaya çalışıyorsun?
Tahta.
Tamam da neden?
Çubuk da yapıyor hey ayağım ya.
Tamam.
Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Ya ölünce burada doğacağız sanırsam. Aşağı düşünce.
Aynen biz ne aşağıları. Yani çalışma masası varmış ya. Ne uğraştım ben.
Çalış- cidden çalışma masası vardı. Ne uğraştım böyle.
Ne? Ee, şimdi bir saniye.
Fatih.
Onu ya cam yapabiliyorum.
Tamam.
Ben şuradaki iskeleti öldüreceğim.
Şöyle ben bir maden açacağım.
Derken ben ölüyorum. <laughs>
İç şey ataş kılıç yapmak için size.
Aa, şeyim oldu. Aa, şuradaki koyunu boyayacağım ben.
Biliyorsunuz cam yapabiliyorum.
Diyorum ömürcek var, dikkat et.
Ömürcek mi?
Ömürcek mi?
Nerede?
<laughs>
Nerede?
Ö ömürcek demişim, iskelet.
Ömürcekten çok korkuyorum. Biliyorum.
Ömürcek.
Öleceğim Fatih. Öleceğim.
Ömürcek.
Boş ver Nil.
Lan vuramıyorum. İlla suyun içine geleceğim değil mi? Gerizekalı.
Cam yapabiliyorum galiba.
Ya öleceğim Fatih burada. İki canım kaldı Fatih, öleceğim. Bir vurdum ölürüm. Bir vurdum ölürüm. Öldüm.
Aynen skeleton tarafından öldürüldüm.
Sırf onu, sırf o koyunu boyamak için öldüm. Fatih hadi bitmedi mi hala işin?
Tamam Nil. Altı tane taş kılıçım oldu. Ay taş kılıç demişim.
Tamam, ver birini bana. Elmas kılıç mı?
Yok bende bir tane elmas kılıç var. Nil, size yapıyorum.
Ver bana.
İki, bir, iki a, yaptım.
Ya akşam oluyor. Yok, akşam olmuyor. Benim yaptığımın gölgesi.
Nil, Hilal gel.
Fatih ver.
Al Hilal.
Hilal al onu. Hilal arkana bak.
Hilal, Hilal.
Hilal ya çok komiksin.
Al.
Heh.
Tamam.
Aldım. Hadi gidelim. Burası benimki, seninkisine.
İlk benim. Bu.
Fatih'inkisine gideceğiz.
Bu bu. Aa, burası senin değil mi?
Evet, orası benim. Burası senin.
Acıkanlar, yemekler benden.
Buraya. Yemekler senden mi? Hadi gidelim şuraya.
Aynen öyle.
Bende bir tane yemek var. Bende bir tane yemek.
Şuraya.
Var.
Geliyorsunuz mu? Ha, geliyorsunuz tamam. Ha Hilal gel.
Ben gelemiyorum.
Bu arada Hilal yapmadı. Hilal sadece bizimkine bakacak. Çünkü Hilal'in tabletinin
Aynen.
Ben yiyeceğim.
şarjı bitmiş.
Hilal konuk bizim için konuk.
Hı. Çık, çıkıyorum.
Hilal jüri gibi bir şey olacak.
Su yiyeceğim.
Tamam çıkıyorum.
Su yiyeceğim. Su yiyeceğim.
<laughs> Jüri öldü.
Tamam Hilal jüri.
Jüri öldü.
Jüri öldü mü? Ciddi ciddi öldü mü? Yok ölmedi. İsmi gözüküyor.
Aşağı düştü ama.
Hadi sen önden git. Senin şeyin. Ben niye önden gidiyorsam?
Ya bir bak bana hiç şey göstertme.
Lan düşmezsek iyi olur. Neyi?
Bir dakika. Bir göstertme yükseği.
Neden?
E, yapmıştım ya, kırılmıştım.
Bir yer mi kırılmış?
E, dedim ya bir şey yapmıştım.
Şurada Fatih lav yapmıştı. Ana bu toprak çok garip.
O senin.
Ya ben daha gelemedim.
Kütüphaneye çıkıyoruz. Tamam Hilal sen gelirsin.
Ya benim güzel like yazılı.
Kütüphaneye çıktık.
Benim like yazılı şeyim gitmiş.
Oha! Oha çok mantıklı.
Ender'ini. Ya benim like yazılı şeyim kızıl ta şeyim gitmiş.
Bu şey ne taşı olduğunu bilmiyorum. Bu ne lan? Sen bu, bu katman kayası değil miydi bu?
Evet.
Katman kayası koymuş ya çocuk.
Nil şurada like yazıyordu ama kırılmış.
Kum taşı.
Bakın azıcık iki yazıyor.
Geliyorum bir dakika.
L'nin azıcık kırılmış şuradan.
Ana oraya doğru bir gidiş yapsana.
Tamam. Şöyle.
Bir bakacağım. Ben de kırılmış gözükmüyor. Tam gözüküyor.
Ay koyamıyorum, çekilin.
Ben de kıcınız gözüküyor.
Evet mi? Nil ya.
Ay düştüm.
<laughs>
<laughs> Ya şu halime bakar mısınız arkadaşlar ya, düştüm. İnanamıyorum.
Ya o bir şey değil Nil. Ben milyonlarca öldüm.
<laughs> Aynen Fatih milyonlarca kere düşmüştü bunu yaparken.
Bir türlü diye başlayamadık.
Ben aşağıdan göstereyim o zaman.
Ha, şurayı tamamlayayım. Şeyle olmadı ama.
Aşağıdan göstereyim.
Bak.
Like yazısını. Ha, like yazısı görüyorum. Arkadaşlar like atın. Şu anda ben de tersten gözüküyor burada aşağıdan baktığım için ama çıkmaya uğraşamam yeniden.
Ben Nil, ben suya atlıyorum.
Bence güzeldi.
Allah suya atlıyorum. Atlayamıyorum.
<laughs> Fatih'in ölüşünü gördüm şu anda. Ay boş ver.
Eşyalarımız. Hayır kılıç.
Boş ver kılıcı.
Kılıç çok önemli.
Aslında kılıç çok önemli.
Ya. Hayır.
Değil. Fatih hadi benimkine çıkalım.
Nerede öldüm? Nerede öldüm ben? Ölümü, ölüm.
Ya boş ver öldüğün yeri.
Ölümüm.
Hadi çıkalım, benimkine gelin. Benimkine gelin. Fatih. Hilal bir dakika. Fatih'e on üzerinden kaç veriyorsun? Hilal neredesin?
Şöyle atlamışım.
Göremiyorum seni.
Abimin yerinden iniyor.
Kaç veriyorsun Hilal?
Hmm.
Ben şurada abimin eşyalarımı alayım.
on üzerinden Fatih'e. Bence güzeldi ama benimkini görene kadar bekle.
Niye?
On üzerinden
Kesin çok kötüdür. Bakalım.
on üzerinden dokuz.
on üzerinden dokuz verdi.
Çünkü e, Yer gözükmüyordu.
Ya.
Ama hani yazılar e, gözüküyordu da la.
Tamam şimdi benimkine gelin.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Benimkine gelin.
Ben eşyamı bulacağım, ne olursunuz.
Ya Fatih bırak eşyanı ya.
Ha buldum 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 buldum. Her şeyim var.
Tamam Hilal benimkine doğru gel.
Ama genellikle hep gereksiz şeyler varmış.
Neredesin?
Hilal beni görüyor musun?
Hı hı.
Fatih, Hilal.
Nil, kend, Nil kayboldum dermişim.
Gördüm.
Fatih cidden kaybolduysan seni gebertirim.
Niye?
Ben de.
Gelin benimkine doğru.
Geliyorum Nil.
Fatih hızlı ol, hızlı koş.
Hızlı koşuyorum. Aç olduğum için koşmuyorum.
Hızlı. Ya aç olduğu için hızlı koşmuyor.
Ay açayım.
Ah! Dayak.
Açayım.
Benimki şu şekilde
Düştüm.
Açayım.
arkadaşlar. Şöyle ilerliyor.
Açayım. Açayım.
Aç mısın?
Aa Hilal yemeğin varsa var ya.
Ölüyor musun? Aç değilsin ki, ben baktım.
Yo açayım.
Fatih neredesin? Gel. Allah rızası için gel şuraya.
Neredesin?
Buradayım. Arkanı dön.
Hı.
Heh, gel.
Hızlı koşamayacağım, üzgünüm. Su içsem ya.
Tamam gel o zaman.
Suyum var.
Ya su içilmiyor ama bildiğin gibi. Minecraft'ta neden susuzluktan ölmek diye bir şey yok.
Nil. Aynen, su niye içilmiyor? İçince de işe yaramıyor.
Evet ben tırmanmaya başlıyorum. Fatih arkamdan.
Bekle bir saniye, şunu bir yapam.
Ana şurada iskelet var. Kim bu diyorum ya.
Ben de
Lan o ses
Da yemek çıksın.
geliyorum.
ne? Ha, domuz sesiymiş.
Hı hı.
Ben
Hilal ben önden çıkacağım. Arkama geç.
bir saniye şöyle
Geçtim.
Ya Fatih ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına?
yem yemek çıktı.
yedi dakikadır bekliyoruz.
Tamam bakayım.
Tamam ben çıkmaya başladım.
Oo gerçekten.
Başladım çıkmaya. Aman düşmeyelim de.
Daha ne olursa olsun.
Ben Fatih'ten daha çok uğraştım. Fatih beni bayağı bekledi doğrusu.
Aynen ya, sabahtan. Bekle Nil bir saniye.
Farklı renkli rengarenk bir şey.
Domuz var da.
O ne lan? Bildiğin yangın çıkarmışsın. Cehenneme dönüştürmüşsün şurayı.
Ya oraya mı ben, evet.
Çıkmaya devam ediyorum.
Ne geliyorum geliyorum.
Geliyorsun. Tamam izleyeceğim seni Fatih. Fatih yukarı çıkacaksın. Aşağıya git. Fatih bırakır mısın artık tavukları kes? Neyse ben devam ediyorum o zaman.
E bekle geliyorum şimdi. Şunu keseceğim. Geliyorum. E, açlık sorunumuz var ya onda. Yemek kalmayı unutmuşuz.
Ben açım. Açım.
Senin yemeğin var.
Ya aç değilsin Hilal. Aç değilsin.
Hayır, bir tane yarım mı gitmiş?
Açım.
Ne, hangi
Yemin ederim.
Gel, gel hadi
bloktasınız?
Yemin ederim açım.
buradayız. Tamam ama azıcık.
Ama çok az.
Hilal Fatih çık.
Yarımı açsın.
Fatih çık.
Yani kısacası daha yeni yemek.
Tamam ben de devam ediyorum o zaman. Ay düşüyordum düşüyordum. Hilal lütfen bekle, ben önden gideceğim. Kütüphaneli şeyler, kitap okumayı ihmal etmeyin siz de.
E şunları kırabilirsiniz. Çünkü yemek çıkıyor.
Fatih sizin yüzünüzden öleceğim Fatih. Aşağı düşüp beni bekleyeceksiniz. Şunlar karpuzlu.
Taş kılıçla gidin.
Şunlar karpuzlu.
Ben bunun obsidiyen var. Obsidiyeni kıracağım.
Akşam oluyor giderek.
Bu ne? Eşek sık. Bu ne?
Obsidiyen.
Eşek sıkısı yapılacak yer gibi ya bu ne?
Eşek şakası mı cidden?
Aynen.
Yatak var.
Fatih eşek şakası. <laughs> Hilal düştü. İnanamıyorum. Hilal'e vurdum yanlışlıkla.
Ya.
Esra
Hilal iyi misin?
Gel. Bak şimdi.
Aa! Ya beni attı ya çocuk. Ya Fatih ya.
Ya.
Yeniden çıkmak zorundayım senin yüzünden.
Ya yardım edin. Beni bıraktınız.
Fatih'i de oraya sıkıştırdım ben değil mi?
yıkayacağım, yıkayacağım, yıkayacağım.
Demir kapının arkasına sıkıştırdım. Hilal, Hilal bırak kılıcını.
Gelin isterseniz uyuyun ama.
Geliyorum.
Ben şu taş şeyleri kırayım.
Ya Fatih ne yapmaya çalışıyorsun?
Lan obsidiyen varmış ama.
Fatih orada obsidyen... Ya Fatih benim yaptıklarımı kırma. Geri koy.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Kırdıklarının hepsini geri koy.
Şimdi şuradan çıkış vardı.
Hayır ya.
Koyarım şimdi.
Fatih ne yapmaya çalışıyorsun? Biz oraya geliyoruz. Sen oradan benim yaptıklarımı kırıyorsun. Fatih ben de seninkileri kıracağım.
Ya ama ne şimdi yapacağım. O zaman geliyorsunuz. Tamam, geri koyayım.
<laughs> Ya ya demir kapıdan çıkamadığı için. Ya Fatih demir kapıyı kırmak varken sen niye etrafındaki ışık taşlarını kırmayı tercih ettin?
Abla.
Tamam girelim ama kapatmayalım. Eşek şakası olur. Ya ben buradan niye çıkamıyorum?
Gelemiyorum, geldim.
Hı. Gelin.
Gel Hilal.
Yine bana
Kılıçlarınız.
Gelin.
vurmayın. Yine bana vurmayın.
Kılıç ne alaka? Ve burada sizi bir portal.
Ben de kılıç yok. Kılıcımı bulamadım.
Ya boş ver kılıcı. Şurada bir tane portal bizi karşılıyor.
Bu ne? Uhu!
Fatih sen mi koydun?
Ya gelin uyuyalım, uyuyalım, uyuyalım.
Kır şunu.
Yanlışlıkla ben koydum.
Hayır uyumayalım.
Ya ben uyuyacağım, çok uç. Uyu. Ama hani ölürsek burada doğmayız.
Evet ölürsük. Ya tamam uyuyorum.
Prensin yanında uyuyorsun. Ne şanslısın.
Ya Hı, uyandık. O zaman şuradan altın elma alabilirsiniz.
Tamam hadi. Bir dakika bakalım.
İsterseniz.
Kaç tane var? Alırım oğlum ben.
altmış üç tane var.
Ben bir gel.
otuz dokuz tane aldım.
Bir tane aldım ben. Ben bir tane aldım, onu da yiyorum şimdi.
Ben de yiyeyim.
Yemiyorum.
Ne açlık
Ben de on tane.
Yiyorum.
sorunu gideriliyormuş. Niye söylüyor? Yani keşke
Hadi gel.
ne keşke bunun e, a, e, geliş e, golden elim ay el, o bu elmanın altın elmanın da gelişmişi olunca lava girince ölmüyoruz ama zaten amacımız ölmek değil mi?
Gelin portalın içine davet ediyorum sizi. Aynen amacımız ölmek.
Tamam.
Gelin portalın içine davet ediyorum sizi.
Girin. Ne oluyor, ekran gidiyor.
Ay iğrenç gözüküyor. Hilal top portalın içine ve buradan devam ediyoruz şuradan.
Bura nere? Ay! Bu nere? Ben şöyle
Oha!
bakan.
Fatih şaşırmadın mı? O kadar uğraştım, portal yaptım.
Hayır hayır. Şaşırdım, bakan. Bakan bile dedim. Bakan.
Bakan mı?
Bu ne?
Bakanlık bir yer vardı ki burada yani.
Bakanlık bile mi burada vardır? Fatih saçmalıyorsun.
Ölmek için mi geliyor? Buraya nere?
Ay! Attı beni ya. Ben öldüm tamam.
<laughs>
Oradan zaten lava atlayış vardı sadece.
Hilal çekil, Hilal çekil bir saniye. Nerede?
Zaten lava atlayış vardı.
Hilal bye bye.
Hilal'i de aşağı attı galiba.
<laughs>
Bir dakika geliyorum.
Evet.
Geliyor.
Attı bu arada.
Burada ya bu ne?
Ben de geleyim.
Ne kadar gidecek bu?
Ha, yanlış taraftan çıktı.
Burada
Dondu ya bende. İnternetim kasıyor. Ha, buradan da gittiğimizde arkadaşlar.
bu ne? Oğlum bu nedir? Çok tehlikeli yerler.
Çok tehlikeli yerler mi?
Ay yiyorum Nil zaten.
Bunu Fatih'ten duymak çok garip bir şey.
Şöyle bir yapalım şuraya.
Son yeri göstermek istiyorum arkadaşlar da. Niye ben bunu tekli yapmışım ki? İkili yapaydım da düşmezdik.
Şöyle. Eh. Oh.
Şimdi şuradan
Eh. Eh.
gittiğimizde ise Fatih ne yapmaya çalışıyorsun?
Oh. Ne bileyim.
Şuradan atlayacaksın.
Lan.
Fatih biraz önce şurada gördüğünüz lavı kovanın içine aldı arkadaşlar. Ve bana eşek şakası yapacağını söyledi. Yap bakalım eşek şakanı. Zaten amacımız ölmek ama Fatih.
Ne?
Biliyorsun değil mi?
Canım be.
Lan ne yapıyorsun?
Aa ben düştüm.
<laughs> Kendisi düştü beni öldürmeye çalışırken ya. Ay reklam çıktı arkadaşlar ya.
Şu dünyada ilk defa.
Şu reklam da bitsin. Aynen videodayken ilk defa reklam çıktı.
Ama ne biz şeydeyken nasıl öldük gerçekten?
Şu an. Cidden yo aşağı atladık.
Lan ne var? Allah şıpılak.
Şimdi ben burada buraya geldiğimizde amacımız şuradan atlamaktı zaten arkadaşlar.
Atla sen de.
Lava. Ve ölmekti.
Nil.
Zaten amacımız ölmek.
Ben bir yeri kırdım Nil. Ben bir yeri kırdım.
Fatih ne yapıyorsun?
Şuraya şey koyayım bunları. Nil.
Burada da mı öleceğiz?
Canım. Gelme.
Şakası mı yapacaksın?
Hayır hayır hayır. Gelme.
Tamam geldim. Beni vuracak.
Canım mı? <laughs> Ah, ah ben de öldüm.
Biliyorum. Öldüm. Aman burada ölüyor, oluyoruz ama. Fatih eşek şakası. Fatih eşek şakası. <laughs> Lan geç kaldım ya. Hilal eşek şakası. <laughs>
İlla gel hadi gel gel.
Hilal gel hadi gel.
Gel gel gel. Kapıyı açsana.
Kapıyı aç.
Hadi kapıyı açsana.
Açıyorum sen.
Açamıyor ki. Kırmaya çalış.
Allah.
Hayır, kıcık kıcık.
Aman. Fatih eşek şakası.
Bir dakika ben de gireceğim.
<laughs> Tamam. Ay ay. <laughs> Düştü çocuk ya. Cidden ölme yarışmaları oldu burası. Neyse ben de aşağı atlıyorum o zaman.
Bekle Nil bekle.
Aşağı atlarsam ama burada doğarım.
Bekle Nil. Bir dakika.
İyi dostum.
Ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Kapıyı kapat.
Oo ben de öldüm.
Kapıyı kapatın.
Öldü. <laughs> Cidden ölme yarışmalı oldu.
Kapıyı kapatın.
Neyse herkes buraya gelsin, bekleyin.
Ben bir şey, ya bir şey, ya bir şey yapacağım. Kapıyı kapat.
Evet arkadaşlar.
Nil. Nil. Aa beni de bekleyin.
Bugün sizlerle birlikte...
Açma, tamam mı?
Beni de gösterin. Kapıyı açacağım. Ben de videoda olacağım şimdilik.
Hiçbir şey yapma. Ya yapma.
Tamam gelin. Hı.
Hiçbir şey yapmasaydın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte...
Ne yapacaktım ya?
Ay bir dakika lan. Böyle de kontrol etmesi ne zormuş. Bugün sizlerle birlikte...
Hilal bir şey yapacakmış Nil.
Ha bir şey mi yapacakmış?
Hı hı.
Yapsın o zaman yapacağını. Bizi hapsedecekti biliyorum.
Çıkın. Aa.
Ya.
Ben kendimi hapsolacağım.
Gelmi.
Kapıyı açmayın.
Ya hapsolmak istemediğin, istediğin miydi?
Bu muydu?
Ne, ne, ya yine reklam çıktı Allah'ım ya.
Ama ama çok mantıklı bir şey yapacaktım.
Ne yapacaktın? Söyle.
Hı hı.
Tamam o zaman yap yapacağını. Israr ettin madem bu kadar istedin.
Tamam. Geliyorum.
Yapacağını yap.
Ben altın elma alacağım.
Çıkın buradan.
Çıktık.
Tamam mı? Kapıyı kapat.
Nil.
Bir dakika, Fatih çıkmadı. Fatih çık dışarı.
Altın elma satıyorum.
Kapıyı kapatın.
Kapadım. Kapattım.
Bir daha da açmayın.
Bir daha da açmayacağız, tamam. Kapıyı kıracağını biliyorum Fa Hilal. Ya iki yüz saat bekleyeceğiz şimdi şu kapı, kapıyı kırmasını için.
<laughs>
Ya kapıyı kırdığını biliyorum ya.
Kırmayacağım. Kırmayacağım, kırmayacağım.
Tamam, ne yapıyorsun o zaman?
Geleceksin.
Göreceğim, tamam görür. iki yüz milyon. Ya biliyordum işte kapıyı kıracağını. Gelin şuraya.
Nil gel gel gelin.
Ya!
Nil gelin gelin gelin. Gelin ya korkmayın Nil. <laughs>
Suya atladım.
Gelmeyeceğim Fatih.
Suya atladım.
Yanıma yanıma.
O oyun kartını
Ba bir dakika lan.
Aa, ama ben burada kaldım.
ki.
Yardım et Nil.
Fatih ne yaptın acaba?
Yardım et Nil. Gel aşağıda bitirelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayır.
Nil gel gel.
Bugün, bugün sizlerle birlikte
Bir dakika geliyorum bekle. Ölüyorum. Ölüyorum.
bugün sizlerle birlikte ölme yarışları, yarışları yaptık ve <laughs> görüşürüz arkadaşlar.